Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle video çekeceğiz. Brawl Stars videosu. Evet. Bakalım. Hemen size kulübümüzün adını göstereyim. Kulübe katılmak isteyenler. İşte Esinler 21. Herkes bekliyoruz. İşte gereken kupada 0. Yeni hesap açtığınızda direkt katılabilirsiniz. Evet, hemen gidelim. Ücretsiz ne var? Jeton katlayıcı. Arkadaşlar lütfen, bakın arkadaşlar lütfen beğeni atın. Beğen butonuna basmak o kadar da mı zor be? Arkadaşlar lütfen beğen butonuna basın ve de abone olun arkadaşlar. Size güveniyorum ben arkadaşlar, yaparsınız. Shelly'yi hemen ekranımıza getirelim. Arkadaşlar lütfen bakın abone olun. Abone olmadan olmaz arkadaşlar. Yani abone olmadan olmaz ki arkadaşlar. Hemen maçımıza başlayalım. Arkadaşlar hem de ben Diyarbakır'da yaşıyorum. Ben bunu baştan söyleyeyim. Bakın Diyarbakır'da Şehitlik Mahallesi 11. Sokak. Ve gol. Niye gol atmıyorsunuz lan? Gol olması lazım, Allah kahretmesin. Edgar geliyor. Edgar geliyor. Edgar geliyor. Edgar öldü. Ben şunu şöyle yapayım. Ay. Arkadaşlar internet çok çekmiyor. Arkadaşlar eğer internet bir yerde çekmiyor sakın oynamayın arkadaşlar. 5 bayağı eksi yiyorsunuz arkadaşlar. Ben internet çekmeyen yerde oynadım. 6-7 eksi falan. Yani arkadaşlar 6-7 demeyelim de 5'e yakın sayılara, yani ne bileyim böyle 4 4 eksi 3 eksi 3 eksi, ondan sonra 3 eksi başka kaç eksi olabilir? 4 eksi. Yani arkadaşlar o kadar siz abone olun arkadaşlar. Abone yeri var ya, orası kırmızı kalmayacak. Hani gri olduğunda tamam. Abone olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Aha, hayır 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 hayır.
Defol git buradan köpek. Ver o topu bana. Hadi ben gidiyorum. Gelin lan, önden gidin. Lan manyak mısınız siz? Gelin önden gidin. Arkadaşlar internet hiç çekmiyor. Bizim mahallem hani dedim ya 11. sokak. İşte 11'den başlıyor şeye kadar. Arkadaşlar adı nedir? Adı nedir ya? Bilmiyorum kaça kadar da. Oha ne çabuk başladı sayı. Değil mi arkadaşlar? Bakalım hepsi kaç yedik? 3 yedik arkadaşlar. Hasar vermem de senin ağzına sıçayım. Çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkışımızı hemen yapalım. Jetonlarımız geldi. Arkadaşlar ben hemen karakterlerimi göstereyim işte. Karakterlerim bunlar. İşte arkadaşlar yani ben mesela Frank'i mesela yani gizemli efsanevi. Arkadaşlar size efsanevi çıkarma taktiği göstereyim. Bakın 1 mega varsa, bakın 1 mega varsa 6 yazında nasıl Amber çıkar onu söyleyeyim ben. Ben onu hiç yapmadım arkadaşlar. Ama ben şey yaptım arkadaşlar. Adı nedir? Ben YouTube'dan baktım. YouTube'dan gördüm. Size söyleyeyim ben. Yani hadi ya başlat şu maçı artık. Arkadaşlar bakın başlatmıyor. Siz abone atmadığınız için, böyle beğenmediğiniz için. Yani hadi yani. Arkadaşlar bir sonraki bölümde PUBG videosu çekeceğiz. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar hemen çıkıyorum ben. Arkadaşlar çıkalım. Hemen şöyle yapalım. Şunu ekranıza yeni baştan getirelim. Arkadaşlar öyle yapacağım değil de. Hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar çıkayım yeni başlatayım derken bakın ne oldu. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaş? Arkadaş burayı karışmıyorsunuz. Geliyorsunuz hemen şu minik robotlara.
Hemen şöyle hepsini kırıyorsunuz arkadaşlar. Bu benim taktiğim arkadaşlar. Ben de bilmiyordum eskiden arkadaşlar. Ama YouTube'dan öğrendim, baktım, öğrendim. Şu an bana da biliyorsunuz bazen ücretsiz megalar geliyor. Ben yapmayı unutuyorum arkadaşlar. Mutlaka unutmayın siz. Amber çıkarma ya da Spike falan. Böyle hangi karakter çıksın istiyorsanız kupa yolundan seçmeyin ama her öyle karakterler gelsin istiyorsanız ondan öyle karakterler gelsin istiyorsanız tabii böyle yapacaksınız yani. Ama kupa yolundakilerini seçmeyin arkadaşlar. Kupa yolundakiler hayatta gelmez zaten, biliyorsunuz kupayladır. Yine de hatırlatayım ben. Şimdi ben hemen ön robotları bitirdim. Biraz uzattım galiba bitirdikten sonra. Bitirdiğiniz zaman hemen çıkışa basıyorsunuz arkadaşlar. Ben konuşmaya daldım. O yüzden söyleyemedim. Hemen çıkıyoruz. Ve arkadaşlar bakın. Şimdi ben gidiyorum buraya. Şimdi hemen çıkıyorum. Brawl Stars'tan çıkıyorum. Şimdi giriyoruz buraya. Bakın işte PUBG Lite var, Brawl Stars var, Mobile var. Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Hangisinden başlayayım? Tamam arkadaşlar. Ama bu şimdi birazdan hemen PUBG Mobile'e başlıyorum arkadaşlar şimdi. Bu videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki video şimdi bir video çekeceğim. PUBG videosu arkadaşlar. Güle güle.